Arabaya kız atalım. Allah belanı vermesin. Garajın içi mi ya? Lan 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 lan. Oğlum yangın büyüdü lan. Yangın çıktı. Söndür. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapamayı yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda çok değerli bir araba var. Bugün yeni bir araç tanıtımıyla karşınızdayız. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. O zaman hadi videoya. Evet arkadaşlar, şimdi aracımız Toyota Corolla. Çekil. Şakir çekil. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yanımda Toyota Corolla var. Şöyle deniz kenarına çektim. Corolla yazıyor direkt ama güzel arabaya benziyor. Şu an Emre çok iyi bilir bu arabayı. Çünkü onların arabasıymış galiba. Şöyle bakalım. Neymiş? Toyota Corolla. Hiçbir şey hayatımda hiç Toyota Corolla'ya binmedim. Arka koltukları böyleymiş. Direksiyon şöyle. Yani oyunda tasarımı kötü ama arka yazısı falan çok iyi. Bakın ne yazıyor? Science 2014 Toyota. Arka tasarımını göstereyim yakından. Şöyle. Aracın rengi full beyaz. Yani oyunda öyle. Vallahi ben beğendim. Şimdi bir sürüşe geçelim. Hop, bunları telif yeriz diye kapatayım ben. <laughs> Şimdi ya Şakir. Heh, orada kal. Dur şöyle nasıl kaçacaklarını biliyorum. Tamam. Teyzem çekil, öleceğim. Bak, araç güzel yalnız. Ben sevdim. Oyun bayağı kaliteli yalnız ha. Aa, bir tane daha bu arada Toyota gördüm. Aracın bu arada full rengi beyaz yani. Moddan kaynaklı galiba. Of. İyi gidiyor ha. Allah! Of, iki kişi öldürdük. Şu bayırdan çıkalım. Sesim cızırtılı geliyorsa kusura bakmayın. Ayda. Ay dur. Metal. Hayır hayır. Abi takla atma ya. Ağzına sıçayım ya.
Var mı başka lan? Başka Toyota yok mu lan? Araç patladı. Aga be. Dur gidip bir tane daha Toyota bulayım geliyor. Lan alt tarafı direğe çarptım, o da. Aha, buldum Toyota. Evet, aracı bulduk. Radyomuzu kapayalım. Şimdi araç biraz taklacı oyunda tabii yine. Gerçekte hiç Toyota kullanmadığım için bilemem. Lan oğlum Toyota ile de Çetin Savaşı'na gitmedik demeyiz artık. Oo, hasar alıyormuş lan bu. Uy, ne güzel hasar aldı, dur. Bas varmış lan bunun arkasında. Dur, dur. Allah belanı. Lan dur. Anam. Tamam, kurtardım. Artık çete savaşına gitmedik demeyiz. Araç hasar alıyormuş bu arada. Şaşırdım yani. What the fuck? Hayır. Oğlum arabamı niye kaçırıyorsun? Mal seni. Mal mıdır nedir ya? Radyoyu değiştirmiş oturduğu gibi. Bayağı iyi yalnız ha. Şöyle bir drift. Yani drift konusunda biraz kötü. Şöyle girdik buraya. Aracın arkasında bas varmış. Ona çok şaşırdım. Tabi bagajı açacak gibi bir şeyimiz olmadığı için MTA değil yani burası. Şöyle bir arkasını vurayım, göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi bas var. JBL'ymiş. Emre tabi çok sevindi şu anda çünkü bunun onların eski arabası arkadaşlar. Gece oluyor, geceliğin daha güzel gözükür. Şöyle bakın, çok iyi değil mi yalnız? Ben bayağı sevdim ha. Canım sıkıldı da sıktım arkadaşlar. Şöyle bir otoparka da alalım. Arabaya kız atalım. Toyota'ya kız attık. Kaçma kaç, sen gel. Sen kaçmıyorsun. Evet, arabaya kız attık arkadaşlar. O tepeden bir bak.
Yes, arabaya kız attık. Allah belanı vermeye senin. Yo dönerdim ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. İn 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 in. Allah Allah belanı. Lan hayır hayır hayır. Oo kaçtım. Ya aman ya. Kavga etmeyin lan. Salak. Taksi ve gelin. Arabam patladı, gidip yeni araba almam lazım. Tam bir şu Toyota Corolla arkadaşlar. Tam bir emekli öğretmen arabası. Bakın tam bir emekli öğretmen arabası. Bir de aslında Doblo indirsek enişte falan. Üf. Master mı? Ciddi misin? Şurada bir döner miyiz? Tamam dönemeyiz. Limuzin Bey. Allah. Bakın görüyorsunuz araba çok takla atıyor. Yani yol tutuşu çok kötü oyunda. Gerçekte hiçbir fikrim yok. Yine bir drift. Yeah. Yine bir drift. Yeah. Çok iyi lan. Oğlum çok iyi araba. Ben bayıldım. Ana önünü gitmiş lan bunun. Dur. Şakir bir çekilir misin? Tamam hesabı yazdım, düzelttim. Lan Şakir! Heh. Kızacağım ama. Kızdım. Konuş. Lan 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 Allah ben yola bakmıyordum. Ona uyuyor. <laughs> Çok iyi döndü. Ay ona çarptık. Evet araç hasar alıyormuş en azından. Onu öğrenmiş olduk. Ben bunu bir garaja koyayım arkadaşlar. Üf, bu araba da yakıyor. Anam Şakir. Salyan malyan geldi. Ne biçim hapşuruyorsun? Amca yani affedersin ama aracın... Evet arkası gitti yine arabanın. Ya bizim radyo niye açılıyor lan? Kapa şu radyoyu. Evet arkadaşlar hadi size şöyle bir delilik yapayım. Patladı mı? Araç patladı. Şimdi yangın yayılmasın. Ve bakın. Lan evin tepesi yanıyor. Allah. Lan aracı kurtar, arabayı kurtar, arabayı kurtar. Lan ben de yanıyorum. Lan yangın çıktı, yangın. Lan arabaya bin, arabaya. Lan arabaya binemiyorum. Lan. Oğlum yangın büyüdü lan, yangın çıktı. Söndür söndür söndür. Abi ne biçim yangın çıktı öyle. Yayılıyor lan bir de. <laughs> CJ'nin evi yandı videonun başında. Kendim. Lan. Aga itfaiye yok mu? Çağırın.
Heh. Allah aşkına söndür şurayı. Lan beni. Orayı ben hallederim. Oğlum bak çok kötü büyüdü. Oğlum söndür söndür. Allah dur beni değil. Heh. Ben yanıyorum. Oğlum yangına bak. Çok iyiymiş. Lan ben dağıtırım seni bak. Lan buralarda yanıyor. Ya oğlum evim yandı ya. Lan yakındaki. Zaten bir şeyle tuttursan. Ya in lan. Ya söndüreceğim şöyle ya Allah aşkına. Ya piç lan arabayı çalıyorlar bir de. Lan burayı kim söndürecek? Lan hayır. Lan oğlum. Ne biçim video oldu dur. Aga acil bir ambulans demişim. Aga bunda sönmez ki bu. İtfaiye çağırın. Sön hadi sön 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 sön. Ablam yanacaksın yanacaksın. Ye de sen ne yapacak? Bir bok değil çünkü kadın ölüyor. Oğlum benim evim bırak şey de yanıyor artık. Diğer evler. O benim evde yanıyor. Aga çok büyüdü. Ha gelin lan. İn in. Sizden bir bok olmasın. Tamam in. Yanındakini öldüreyim. Hı. İn şimdi ben söndüreyim şurayı. Tamam buraları söndürdük. Oğlum oyun en son Toyota Corolla inceliyorduk. Biz bir anda yangın söndürmeye gitti. Hemen büyümeden. Ah ambulans da geldi, çok güzel. Oğlum bu ne lan? Çok değişik oldu bu. Ev yanıyor. Arka tarafta mı yanıyor? Oraya biz müdahale edelim. Oğlum dur, bu itfaiye gibi oldu ha. Kurtaracağım bekle. Bir anda büyüdü yangın yalnız ha. Tamam söndü. Hey, tepesi yanıyor lan. Allah'ım ya Rabbi. Oha! Oğlum buraya araç girmez ki.
<laughs> Allah belanı. Kardeş çok yanıyor burası. Heh, geldi ambulans geldi. Ay şey, itfaiye geldi. Oğlum. Neyse arkadaşlar. Hemen az sonra videomu bitireceğim. Söndü mü? Tamam. Evet arkadaşlar, yangını da söndürdük. Garajın içi mi ya? Lan! Lan lan lan! Garajın içi. Oğlum Toyota yanacak lan, Toyota yanacak. Oğlum Toyota yanıyor. Aç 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 aç. Söndür aga söndür, Toyota yanıyor. Söndü mü söndü mü söndü mü söndü mü? Arkası. Oğlum bu ne? Ne sönmez yangınmış bu. Gençler ben Toyota'yı kurtarayım da. Gel Toyota, gel Toyota. Niye bilmiyor lan bu? Kurtardım. Üf, ne yangındı be. Neyse arkadaşlar, umarım beğenip umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.